Razı olsun.
Kayseri halkını neler bekliyor yeni dönemde?
Ya tabii ki Cumhurbaşkanımızla görüşmek bizim için gurur verici. Kendisiyle hasbihal etme imkanımız oldu. Birbirinden değerli pırıl pırıl arkadaşlarımızla beraber yaklaşık 1-1,5 saatlik bir süreç zarfında yeni il başkanımız belirlendi. Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkür ettik. Helallik istedik. Yeni il başkanımızla alakalı da Hüseyin Okandan kardeşim. Bizden farkı yoktur. Çalışkan, mütevazi, başarılı. Keza gelen tüm adaylarımız öyle. Selçuk Başkanım istersen sen de bu tarafa gel. Pırıl pırıl gençler var. Kayseri'nin geleceği garanti altında. Bizler bu bayrağı devrederken her zaman gururla devrederiz. Bundan sonra da gururla devredeceğiz. Çünkü bu davaya kendimizi vakfetmiş insanlarız. Cumhurbaşkanımıza da bunu söyledik. Çok da mutlu oldu. Sağ olsun. Elini öpmek de nasip oldu. Bundan sonraki süreçte Hüseyin kardeşimin yanındayız. Beraber çok güzel bir kongre yapacağız Allah'ın izniyle. Kayseri'deki tüm hemşehrilerimizi bekliyoruz. Kadir Has Kapalı Spor Salonu'nda Cuma günü kongremizi bekliyoruz. Çünkü dünya liderimiz geliyor, Cumhurbaşkanımız. Hem Hüseyin Başkanımın güzel bir kongresi olacak. Biz hem